Merhaba.
Merhaba.
Programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Bölümlerimiz herhalde 10'da tamamlanacak. Son
Bir işi bitirince diğerine girişiriz biz de İnşirah suresi gibi.
İnşallah diyelim.
Hı hı, hı hı.
Zinete anneannenin vefatı gelecek bir sonraki program ve son programda. Bu programda, bu bölümde şunu konuşalım istiyorum ben. Zinete anneanne ve Sait Çekmegil üzerinden ve bu uyum, yani bu uyumlu çiftin hem çocuklara hem de torunlara yansıması üzerinden annelere ve babalara çıkartılması gereken şeyler, ibretler veya dersler neler olur? Onlardan birer yorum almak istiyorum. Fakat ondan önce hani bir kelime dedim ya, uyumlu bir çift diye.
Hı hı, hı hı.
Said'in Saadeti söz konusu.
Evet, öyle bir şiir vardı. O şiiri okumak isterim.
Evet. O şiiri okuyarak başlayalım.
Büyük babam bunu başlangıçta anneanneme yazmış. Ve Said'in Saadeti şiiri. Aramızdaki Fark şiir kitabında geçiyor bu şiir. Dayım da Allah razı olsun bunların hepsini kriter.org diye bir sayfada derledi, toparladı. Tarihe düşmüş oldu notları. Şiir şöyle başlıyor. Neler neler söylemek istiyorum, uslanıyorum. Seni nasıl beğeniyorum bilemezsin. Rabbimin ne büyük nimetleri var, onlardan biri de sensin. Ağlarsam ağlar, gülersem gülersin. Sen ki gücünce günümüzde müminlere örneksin. Umarım ki Rahman ve Rahim'den Hazreti Hatice'lerlesin. Dua etmişlerdi düğünümüzde bir yastıkta kocayasınız diye. Beraber kocuyoruz işte, dualar kabul oluyor bilesin. Sen çocuklarımın anası, evimde zinetsin, Allah'a emanetsin. Böyle bir şiir yazmıştı büyük babama.
Evet. Ne kadar etkileyici.
Bir de çocuklarına yazmış olduğu bir şiir vardı. Said'in Saadeti kapsamında. Benim güzel yavrularım diyerek başlardı. O şiiri ezberlemiştik küçükken. Size çoktur dualarım, ne kadar mesudum bilseniz diye devam ediyordu. Yani merak edenler kriter.org'dan okuyabilirler bu şiirleri.
Takip edebilirler.
Hı hı.
Bugün aslında teyzenle bu konu üzerinde Selva teyze ile buradan kendisini büyük bir sevgiyle selamlamak istiyorum. Onunla konuşurken çok güzel bir alıntı şey yaptı, hatırlattı.
Hı hı.
O da şöyle: babam rahmet olsun evlatlarına çok düşkün, çok şefkatli olmasına rağmen Evlatlarına karşı asla zaaf göstermezdi
Evet.
diye bir anekdot aktarmıştı ve duruma göre gerekli müdahaleyi yapmaktan da çekinmezdi. Bu en son okuduğum şiir, evlatlarına yazmış olduğu şiir. Bir de bu cümle bana şunu düşündürdü. Burada şuradan devam edelim. Bir babanın, yani Sait Çekmegil üzerinden veya bir aile reisinin bu anlamda en dikkat çekici olan yönü ne olabilir?
Yani anneannemin bir sözü vardı. Padişahın çocuğu bir tane, o da terbiyeyle derdi. Ve terbiyeyi önemserlerdi. Yani saldım çayıra, Mevlam kayıra mantığına çok kızarlardı. Yani terbiyeyle büyüyorsa çocuk, bu terbiye bazen tatlı sert, bazen şefkatli sert olabilirdi. Şimdi o şefkatli sert sana dokunmuyordu aslında. Daha önceki programlarda bahsetmiş miydim hatırlamıyorum ama biz mesela anneannemlerde kaldığımızdan bahsetmiştim. Bir gün annemin amcasının oğlu İstanbul'dan gelmiş. O zamanlar herkesin öyle arabası yok. Arabayla İstanbul'dan gelmişler. Hadi siz çocuklar sizi gezdireyim dediğinde biz de evden çıktık. Benim erkek kardeşim, ben, bir de kuzenim. Döndüğümüzde anneannem çok sert bir şekilde, onun bir şöyle kulak bükmesi vardı. Kulağımızı sıkarak bir daha büyüklerinize haber vermeden ve izin almadan bir yere gitmiyorsunuz demişti. Çok üzülmüştük o zaman. Kuzenimize yapmamıştı onu. İçimize oturmuştu. Ama o söylemiş, anneanne gidebilir miyim demiş. Biz söylememişiz. Bir de bize o kadar sert davranmasının sebebi emanet olduğumuzdan olabilir. Böyle ben mesela şeyden çok etkilenmiştim bir de 13-14 yaşlarına girdiğimizde biz 4 kuzen aynı yaşlardaydık. 6 ay ara vesaireyle. 2 kız 2 erkek ve çok rahat oynuyorduk ortamlarda. Çocukluk arkadaşıyız ya ama biz artık büyümüşüz, bunun farkında değiliz demek ki. Bir gün yine büyük babamların evinde birisi Ankara'dan birisi Almanya'dan gelmişti. İşte ikimiz de Malatya'dayız. Yine bu şekilde çocukça şakalaşıyoruz ve birbirimize su sepiyoruz evin içerisinde falan. Büyük babam bunu köşkte, bir köşkü vardı orada, böyle bir divanı vardı, orada oturur. Bir de evlerinde büyükçe bir ayna vardı. O aynadan onu görmüş. Anneanneme demiş git onlara söyle artık büyüdüler, hareketlerine dikkat etsinler demiş. Ve kaşlarını da bize çatmıştı. Mesela ben o zaman serbest bırakılmamanın terbiyesini görmüştüm. Ondan sonraki davranışlarımızı ona göre şekillendirmiştik. Kendisi bizi çağırıp söyleyebilirdi ama git onlara söyle, onlar artık büyüdüler, hareketlerine dikkat etsinler. Yani aslında burada size öyle güzel tatlı sert bir terbiye veriyor ki, yani kızlar erkekler artık bir arada olursanız laubali olmayın, şakalaşmalarınıza bir ölçü verin. Mesela anneannemin en kızdığı şeylerden bir tanesi bayanların kahkahasıyla gülmesiydi.
Ve kahkaha atanlar, küçük dilleri görünecek kadar gülenler cennete giremezler gibi korkutucu şeyler de söylerdi. Biz böyle çok güldüğümüzde falan da gelir derdi ki ne o kadar gülüyorsunuz, cennetten müjde mi geldi gibi nasihatlerle bazı şeyleri frenlemeye çalışırlardı ki iyi ki yapmışlar. Bugün hepimiz koca adam da olsak yine kulaklarımızda o sesler çınlıyor böyle şeyler yapacak olsak.
Bir şey daha benim bugün hani Selva teyzeden bahsettik. Onun için oradan alıntıyla söylemek durumundayım. Bunu sen de hatırlayacaksın. Kendisi bir Malatya'ya geldiğinde artık yeniden Eskişehir'e, yani ikamet ettikleri şehre geri dönecekler.
Hı hı.
Ve Ziynet'i anneanne kızını alıyor ve akrabaları tek tek gezmeye, yani bayram gezmesi gibi bir uğurlama olarak onları bir gezdiriyor.
Hı hı.
Ve bu aslında bir hassasiyetin göstergesi. Yani akrabalık ilişkilerinin gözetilmesiyle ilgili. Sanıyorum sen buna dair şeylerin vardır.
Çok önemsiyorlardı. Hani biraz önce mutlu çiftlerden bahsettin ya. Mesela anneannem büyük babamın gömleğinin renginden kendisine etek dikerdi, diktirirdi ya da. Ve bunu da böyle son zamanlarında mutlulukla ifade ederdi. Hiç unutmam, ondan bir sene sonra vefat etmişti. Bir misafirliğe geldiklerinde bak görüyor musun Sait'le aynı renk giyiniyoruz falan demişti. Çünkü yaşlılığı zamanlarında insanlar mutluluğu daha zor yakalarlar. Hep birbirlerine geçmişin rövanşını alarak geçmişlerinden aldıkları şeyle ders vermeye çalışırlar. Tam tersini yapıyorlardı o aralar ki sonra onların hani o geleneklerinden bahsedeceğim. Ev ziyaretlerini, hasta ziyaretlerini, akraba ziyaretlerini çok önemserlerdi. Ve kışın gittikleri yere boş gitmezlerdi hiç. Muhakkak helva götürürlerdi. Yazında bir paket çayla bir kilo şeker götürürlerdi. Yani fix götürdükleri hediyeler bunlardı. Yazın helva, kışın helva götürmelerinin sebebi hava soğuk olduğu için helva vücudu ısıtıyormuş. Öyle bir taktik uygularlardı. Kapı çaldığında onlardan böyle bir paket uzatılacağını bilirdin artık. Güzel şeyler.
Mesela niçin çiçek değil desem?
Romantizm herhalde çiçek. <laughs> Yani şöyle aslında bir işle iki fayda üretme çabası. Çiçek de belki birilerine göre çok güzeldir, çok faydalıdır. Ama bunun bir sektöre dönüşmesi ve o bitkilerin zoraki büyütülmesi ve kalıcı olmaması. Aslında helva da baksan kalıcı değil ama nihayetinde yediğinde vücudunda bir besin değeri olarak kalıyor.
Aslında bir faydaya dönüşüyor. Onu gözetiyorlar gibi. Bir de Çekmegil için şöyle bir ifade kullanmıştın. Bir önceki programda da söylemiştin. Çekmegil'in kaşları çatılır zaman zaman.
Hmm.
Ve bir tane de sen Ezgilerle Sezgiler programı yapıp hatta o gün reyting sağlayıp ondan sonra Çekmegil'in evine, Sait abinin evine gittiğinde çatık kaşlarla karşılandın ve orada bir uyarı, sert bir ikazla karşılanmıştım.
Hı hı.
Bunun bir örneğini bugün Selva teyze anlattı. Anlattığı örnek de buna benzer bir örnekti. Yani bir şarkı kaydedilmiş ve ondan sonra da Sait abi bunu dinlemek istememiş, kafasını çevirmiş. Fakat geceleyin bunu dinleyip şarkının sözlerindeki uygun olmayan şeyleri not edip şöyle bir çıkarımı vardı Selva teyzenin, o güzeldi. O yani içimizde Allah bazı kabiliyetleri bizlere bahşeder. Fakat bu kabiliyetleri değerlendirirken helal haram sınırına veya Allah'ın razı edeceği sınırda tutmaya özellikle şey yapardı, özen gösterirdi, uymaya çalışırdı diye de bir not düştü.
Hı hı.
Bu anlamda sana sormak isteyeceğim soru aslında bu. Yani Çekmegil üzerinden, ki bunlara çoğuna sen şahit oldun, bütün şefkatine, bütün merhametine rağmen bu uyarıcılığı koruyabilmesi neyle alakalı? Bugün belki de Çekmegil üzerinden yine ebeveynin bunu koruyamaması, şefkatine veya evladına olan aşırı düşkünlüğüne yenik düşüp onun ahlaki veya gelişimi, karakter gelişimiyle ilgili zaaf göstermesini nasıl izah edersin?
Yani sorumluluk bilinci şöyle ki şeytan insanı zaaflarından yakalıyor. Çocuklar da bu konuda çok zekiler. Anne babalarını zaaflarından yakalıyorlar. Yani mesela hemen duygusal sömürüye dönüştürüveriyorlar. Hemen böyle bir ağlama tripleri, hemen sen beni sevmiyor musun gibi sözlerle manipüle ediyorlar. Ve anne babalar bu manipülenin ağına düşüyorlar ve çocukların o kullandıkları zaaftan yakalanıyorlar ve isteklerini yerine getiriyorlar. Burada anne babaların ilkeli dik duruşu ortaya koymalarının çok önemli olduğunu görüyoruz. Yani büyük babamdaki o örneklik veya anneannemdeki o örneklik öyle. Her ne kadar her anne baba gibi çocuklarına ve torunlarına düşkün olsalar da hedefledikleri ve Allah'ın kendilerine verdiği sorumlulukta yetiştirmeleri gereken bir emanet var. Ve bu emanete karşı sorumluluklarını zaaflarına kurban etmiyorlar. Kaşını çatmasının sebebi o. Belki kaşını çatarken içeriden üzülüyor. Ama bunu hissettirmiyor. Yani siz şunu anlayamıyorsunuz onlarda. Şimdi hayır dediler ama birkaç adım sonra yalvarırız, yakarız, hadi anneanne, hadi anneanne. Hayır, oradaki netliği yakalayabiliyorsunuz ve o yalvarmayı da devreye koyamıyorsunuz. Bugünkü anne babaların evetlerinin arkasında, hayırlarının arkasında duran hemen gizli bir evet var. Çocuk onu çok iyi okumuş durumda. Annem babam istediği kadar hayır desin. Ben ona evet dedirtmesini bilirim diyor. Bu birazcık şeytanın manipülasyonuna da benziyor. Yani şey diyor ya, Ben onların önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yakalayacağım. Ama sen onları sana itaat eder bulamayacaksın. Ayette de diyor ki salih kulların üzerinde hiçbir nüfuzun yoktur. İdeali çerçevesinde hareket eden bir insanı zaaflarından yakalayamaz düşmanı. Ama zaaflarını kontrol edemeyen, iradesi zayıf, aciz bir insan da her yerden ahtapot gibi sarılıp ve yakalanabilir.
Evet. Bir de öne çıkan dünya için veya dünyevi bazı nimetleri elde etmek için asli sorumluluklardan fedakarlık veya feragat etmemek bahsi. Bu teyzem geçtiğimiz bir programda söylemiştin. Almanya'ya gittiğinde ona teyzemizi nasıl Almanya'dan Türkiye'ye getirebiliriz diye bir yarışma yapmıştı değil mi?
Hı hı.
Ondan bahsetmiştin. Onunla ilgili bir de şiir aslında vardı. O şiirde benim şu anda hatırladığım kadarıyla ilm için
Gitmeli değildin Bon'a, rızk için gitmeli değildin Bon'a, ilm için gitseydim yanmam Lizbon'a. Niçin kaldık bugün maddeten sona diye devam ediyor.
diye devam ediyor. Orada Çekmegil'in bir şey daha aslında öne çıkartılması gerektiğini düşündüğüm bir özellik. Bunun üzerinde de birkaç cümle kurmanı isteyeceğim. Rızk için niçin bu kadar uzaklaştın ki? Ama ilim için gitseydin, aslında hayatta bir sıralama var ve bu sıralamada ilim çok hayati bir noktada.
Orada annenin adı Meryem. Ben ki Mahsun annen Meryem Çileli. Orada Meryem ismini kullanması da çok manidar. Meryem'in annesinin oğlundan, oğlunun ağzından annesine mektup. Yine dediğim gibi bu aramızdaki fark kitabında kriter.org'da da var. O şiiri okuyup da hüzünlenmemek mümkün değil. Çünkü bir annenin çocuğuna karşı mücadeledeki ve seçme rotasını çizmedeki kıblesini çok iyi güzel gösteriyor. Yani o şiirin belki o kıtasının altını çizmemiz lazım. Sen ilm için bir yerlere gidiyorsan ben bağrıma basacak taşı bulurum. Ama rızk için gidiyorsan, hatta Sefiller'de Victor Hugo'nun Cosette'de de bunu diyor. Ya sen çok az olan bir dünyada diyor yavrumdan ayrı kalmanın anlamı ne ki diyor. Yani bu vurgu çok önemlidir. Ama ilim içinse tabii ki insanlığa yetişmesi için gereken insanlar olacak ve bunun için anne babalar orada duygusal davranıp göndermediklerinde o zaman toplumun çocukları nasıl yetişecek? Hani bir ezgi vardı ya, söyleyin analara ölecek çocuklar doğursun diye, bir dava için, bir mücadele için.
Peki, teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki program son programımız olacak ve Ziynet'i Anneanne'nin vefatına geçeceğiz.
İnşallah.